Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Silencio projesinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu video sponsorlu bir video değildir dostlarım. Hani genelde her videoyu böyle zannetmenizden dolayı artık bunları vurgulayacağım arkadaşlar. Çünkü bu projeyi kendi araştırmalarımızda paylaşmak istedik. Bu proje arkadaşlar, öncelikle proje hakkında bilgilendirme vereyim. Eee Peaq ağında çıkıyor ve Peaq ağı hakkında biraz bilgi vereyim. kırk üç milyon yatırım almışlar ve kırk üç milyon yatırımın dışında coinlerini listelemişler ve yüz yetmiş dört milyon market cap'e sahipler. Ve Peaq ağının önemli projelerinden, belki de ilk app'lerinden bir tanesi arkadaşlar. Bu yüzden bu app'in tutması çok önemli ve bu app'te şu an girerseniz early olacaksınız. Öncelikle zaten linki bırakacağım, referansı da bırakacağım. Şunu düşünmeyin. Bu projede referansta kasabileceğiniz coin sayısı çok az arkadaşlar. A-, referansa da katlanan bir bonus vesaire vermemişler. Sadece siz kayıt olunca iki yüz puan kazanıyorsunuz. Referansı atan kişi de iki yüz puan kazanıyor. Sadece bu uygulamada zaten, e, işlevini yaparak çok daha fazlasını kazanabiliyorsunuz. Peki bu uygulamanın işlevi ne? Hemen bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Dünyanın ses ve gürültü, e, haritasını çıkartacak bir app'in hizmeti sunuyorlar arkadaşlar. Bir DePIN şirketi bu. Ve, e, telefonu elinize alıyorsunuz ve bir yerde yürümeye başlıyorsunuz. Ve bir mekanda veya bir sokakta arkadaşlar. Sokakta yürürken telefonda bu uygulamayı açıyorsunuz ve başlatıyorsunuz. Etrafındaki seslerin gürültüsünü endeksliyor, hesaplıyor ve size puan veriyor buna göre. Hani siz aslında bu uygulama için çevrede gezerek ses ve gürültü nerede var, nerede çok yok bunları tartabiliyorsunuz ve aynı zamanda mekanda da kullanabiliyorsunuz. Şimdi telefonuma bağlanıp uygulamayı göstereceğim sizlere. Ben evde denedim, evde de çalışıyor arkadaşlar. Ve erken aşamada olduğumuz için şu an fazla bir airdrop kazanma şansımız var arkadaşlar. O yüzden önemli olabilir diye paylaşmak istedim. Yani, e, özellikle dışarıda gezenler, sürekli yürüyenler, çalışanlar için mükem-, mükemmel bir uygulama. Ben daha çok evdeyim, o yüzden benim çok çok böyle işime yaramaz ama spora giderken vesaire de açıyorum arkadaşlar. Genelde yürürken işe yarıyor, arabada falan çok işe yaramıyor, onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ben size ekran vereceğim. Telefonumu ekranını vermek için Lonely Screen uygulamasına girdim. Hemen telefonumda, e, bağlantı arıyorum. Galiba diğer internete geçiş yapmış telefonum, diğerine hemen geçeyim. Hemen şuna geçtim. Tamam, şimdi görecektir. Sizler için telefonumu bağlayıp, bağlayıp telefonumdan göstereceğim. Şurada ekran niye gelmiyor ya? Bir saniye, bir daha deneyeyim. Evet, şimdi gördü.
Bağlandı arkadaşlar. Ekran geldi mi? Hemen bağla-, bağlanmaya çalışıyorum. İsteyenler hemen on saniye bir geri alsınlar. Hemen şöyle bağlanayım yanda. Silencio'nun zaten Twitter'larını görüyorsunuz arkadaşlar. seksen sekiz bin takipçileri var ve aynı zamanda üç yüz seksen K'dan fazla kişi indirmiş. Ama o kadar çok yapan yok arkadaşlar. Çünkü ben bir iki yaptım ve arkadaşlar hemen yapınca ilk on bine yerleştim bile. Şimdi arkadaşlar uygulamamız bu. Uygulamamız böyle bir ekran açılıyor ve buradaki ekranda arkadaşlar burada, e, Friends davet et, Discord'larına katıl, puan kazan, Twitter'dan takip et, puan kazan ve bir lig sistemi var arkadaşlar. Lig atladıkça da puan kazanabileceksiniz aynı zamanda. Hem lig atladıkça puan kazanabilirsiniz hem de arkadaşlar, e, burada işte görevler yaptıkça puan kazanıyorsunuz. Aynı zamanda profilinizde, e, başarımlar var. Bu başarımları kazandıkça da puan kazanabiliyorsunuz. Asıl olaya geliyorum şimdi. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar sizin evinizin konumunu görüyor ve telefonunuza konumunuzu görüyor. Ve konumunuza göre arkadaşlar ne yapabiliyorsunuz? Burada telefonu açtım diyelim, ben kendi konumumda yürüyeceğim. Ya da işte bir spor salonuna gittim, gürültüsünü ölçeceğim. Bu artıya basıyorsunuz arkadaşlar. Diyeceğiz ki burada street, sokaktaki gürültüyü ölç veya mekandaki gürültüyü ölç. İkinci seçenek mekandaki gürültüyü ölçme. İlk seçenek sokaktaki. Ben şu an evde olduğu için mekandaki gürültüyü ölç diyorum arkadaşlar. Ee, hemen başla diyor. Start Active Mode diyor. Hemen başlattım arkadaşlar gördüğünüz üzere. Burada arkadaşlar geldi. Mesela desibelimi ölçüyor. Burada desibelimi ölçüyor arkadaşlar. Bize göre, desibele göre ses veriyor. Gördüğünüz gibi desibel ölçmeyi gerçekleştiriyor. Desibel ölçtükçe arkadaşlar burada bir, e, token alıyorsunuz. Ben sürekli konuşuyorum. Mesela kısık konuşayım. Şu an kısık konuşuyorum. Desibelim çok kısık. Ama normal videodaki gibi konuştuğumda desibelimin ne kadar yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. Diyelim arkadaşlar gideceğiniz kadar tarattınız, bitti. Veya bitmeden siz sonlandırabiliyorsunuz. Basılı tuttum. Complete dedi, sıfır nokta kırk dokuz coin vermiş. Çünkü daha önce bu mekanda yaptım. Ve bu arada arkadaşlar mek-, yani bu yürürken falan dışarıda bitirirseniz o kadar sürede, sürede görebilirseniz arkadaşlar çok daha iyi. Yani diyelim yürüyorsunuz fırına, bakkala, ekmek almaya, ne bileyim markete gidiyorsunuz, orada açık bıraktınız. O zaman çok fazla puan coin kasabilirsiniz. Burada arkadaşlar aynı zamanda şansa göre her bu şeyin sonunda çarpan kazanıyorsunuz. Ve reklam izleyerek bu çarpandan yararlanabiliyorsunuz. Hemen reklam izlemeye girdim. Reklam izlemeden sonra arkadaşlar çarpandan yararlanacağım hemen. Bekliyorum. Bir otuz saniye, e, reklam şeyi var. O sırada da proje bence dışarıda gezenler için çok iyi. Yani açık bırakabilirler. Yani ne kadar kazandırır? Yani belli olmaz ama farklı bir sistem yapmışlar. E, Peaq Ağında olması, Peaq Ağını ben de daha önce duymamıştım. Ayrı bir devrim olabilir. Yani güzel kazandırırsa A da ismini duyurmuş olacak çünkü. Bence hani bu yönden iyi olabilir diye düşünüyorum ben açıkçası. Tabii ki de bu hani net bir şey söyleyemiyorum bununla ilgili.
Şimdi dört saniye sonra reklam bitecek ve çarpan alacağız. beş x'e kadar çarpabiliyor bu arada. Hemen kapadım buradan. Bakalım kaç x çarpan gelecek. Bastık. on x de varmış. Bakın gördüğünüz gibi on x'te de çarpabiliyor. bir nokta üç x geldi. Total reward'ım sıfır nokta altmış dört token oldu gibi. Dışarıda gezerseniz falan bunun yirmi katı, otuz katı, elli katı token kazanabiliyorsunuz. Çok daha rahat. Evde sadece kısa üç saniyelik yaptığım için bu kadar az token verdi arkadaşlar. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Like ve yorum yaparak, retweet atarak destek verebilirsiniz. YouTube'dakilerde like, yorum atabilir. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.